Zengin bir adam tanımadığı dört adama aralarında eşit bir biçimde paylaşmalarını şart koşarak bir altın para vermiş. İranlı olan ilk adam ben engur alacağım demiş. İkinci adam Arapmış ve demiş ki ben inep isterim. Türk olan üçüncü adam ise ben ne engur ne de inep isterim, ben üzüm alacağım demiş. Rum olan dördüncü de bırakın bu saçmalıkları, ben istafil alacağım diye bağırmış. Sonunda birbirlerinin dillerini anlamayan bu dört kişi kavgaya tutuşmuşlar. Birçok dile hakim, bilge bir adam adamların yanına gelerek onlara yardım etmek istemiş. Adamlar az önce olanları kendi dillerinde bu bilge adama anlatmışlar. Bunun üzerine bilge adam gülümsemiş ve pekala, ben hepinizin isteğini bir altın para ile yerine getireceğim. Bana güvenin, o tek altın para çoğalacak ve her birinizin arzusu birleşerek tek bir arzu haline gelecek demiş.